Marmaris Otogarı'nın çevresinde yaşayan bu kediler otobüs yolu bekliyor. Ama her otobüsü değil, Ekrem Demir'in kullandığı aracı. Marmaris'e her gelişinde kedilere yiyecek veren Ekrem Demir'in ilgisi kediler tarafından da karşılıksız kalmadı.
Dur lan pış.
Sayıları kimi zaman on beşi bulan kediler, otobüs Marmaris'e girer girmez soluğu otogarda alıyor. Bu duruma otogar esnafı da şaşırıyor.
Şimdi çok enteresan. Biz <laughs> aracın sırasını kendimiz takip edemezken bir gün dokuzda gidiyor, bir gün akşam üzeri on yedide gidiyor. Yani inanın biz kendimiz sırasını takip edemiyoruz ama bu kedilerimiz bu aracı geri vitesine taktığı zaman veya da otogara geldiği zaman nerede saklanıyorlar, nerede e, gidiyorlarsa araç garaja girdiği zaman geri vitesine taktığı zaman nasıl içgüdüdür, nasıl takiptir anlamak mümkün değil. Hemen <laughs> gördüğünüz gibi kedilerimizin hepsi çıkıp gelip yemeğini yiyorlar. E, ta ki bir daha sefere kadar yok. Ha, e, o, Ekrem Bey yokken biz bunlara elimizden geldiği kadar bakıyoruz ama biz bu kadarını toplayamıyoruz. Ama bu araç geldiği zaman nedense hepsi beraber buradalar.
Otobüs şoförü Ekrem Demir kedileri çok sevdiğini belirterek şunları söyledi.
İnsanoğlundan yediğim darbadan dolayı bütün şeyimi bunlara adamışım. İnsanoğlundan her türlü darbayı yedim, her türlü... He.
Devamlı siz mi bakıyorsunuz bu kedilere?
Ee, burada olduğum zaman, geldiğim zaman devamlı ben bakıyorum. Gel. Bunun ismi Nazlı.
Adı Nazlı.
Bunun ismi Nazlı.
Hepsine birer isim mi koydunuz?
Yok, sadece bu, bunun yeri özeldir. Bu ufak yavruydu. Yemini bile belli yerde yer, yeni başladı. Şimdi kaçar orada bekler, oraya koyarız ayrı yer gene.
Didim'e giden aracın yanına gelecek kaptanımız.